Her karşı düşünceye saygımız var. Ama şiddete asla saygımız yok. Şunu herkesin bilmesini istiyorum. Gençlik veya gençliğin üstü. Bir defa fikrine, düşüncene inanıyorsan karşı düşünceye de inanacaksın. İnancına güveniyorsan karşı inanca da bir defa saygı duyacaksın. Ancak olayı şiddete taşımayacaksın. Şiddete taşıdığın anda şiddeti görürsün. Bunu herkes böyle bilsin. Kim ne yazarsa yazsın. Kim nereye sıkı, şunu sıkıştırırsa sıkıştırsın. Eğer şiddet varsa şiddetin karşılığı şiddettir. Bunu herkes böyle görecek. Ve onun için de devlet üniversitelerinde artık güvenlik gücü olarak çok kısa zamanda, onu da söylüyorum, artık biz özel güvenlik değil, bundan sonra devletin kendi güvenlik güçlerini üniversitelerimize yerleştireceğiz. Çünkü buralarda da çok farklı şeylerin olduğunu görmek, yaşamak bizi ayrıca bir sorumluluğa itiyor. Çünkü biz hiçbir öğrencimizin hayatını tehdit altında göremeyiz. Görmek istemeyiz. Ve Molotof kokteyliyle, palayla, şunla, bunla dolaşan bir gençlik biz arzu etmiyoruz. Herkes bilgisiyle, düşüncesiyle, bilgisayarıyla dolaşsın. Ne yapacaksa bununla yapsın. Kimsenin kimseye şiddet uygulamaya hakkı yoktur. Hoşgörüyle, sabırla, dayanışmayla ülkemize yönelen, bizleri tehdit eden her türlü oyunu el birliğiyle, gönül birliğiyle bozacağız. Bu Ramazan ayı bizi birbirimize daha bir kaynaştırmak, kenetlemek için çok büyük bir fırsat. Sen ben davasını bırakıp Allah aşkına şu anda ülkemizde işte son zamanlardaki olayları meydana getirenler, soruyorum. Acaba bunların neye eksikti? Neye dayanarak bu adımları attılar? Neleri yoktu? Eğer bunlar üniversite gençliği ise bizim karşımıza hep bunlar yok harçtı, yok şuydu, yok buydu, bunlarla çıkıyorlar. E, harç var mı? Yok. Bakıyorsunuz şiddetle cam, çerçeve, kamu, özel demeden her tarafı perişan eden bir anlayış. Bu anlayışlar medeni olamaz.
Bunu aşmak zorundayız. İşte bizler oruçla, nefs muhasebesiyle yepyeni bir başlangıç yaparak, kendimizi yenileyerek, sağlam adımlarla geleceğimizi inşa ediyoruz. Ramazan ayı boyunca kazandığımız tüm hasletlerin, kardeşliğin, yardımlaşmanın bayram sonunda da sürmesini temenni ediyorum. Allah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul eylesin. Ramazan ayı barış, kardeşlik, huzur ve refah ortamını inşallah daha da çoğalsın diyorum. Bugün Bingöl'de açılışını yaptığımız havalimanının hayırlara vesile olmasını diliyor. Bu güzel iftar buluşmasını tertip edenlere, katılanlara teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. En son haber nokta com.